Kanalımıza hoş geldiniz. Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın.
Şeker hastaları için on iki sağlıklı yiyecek. Şeker hastalığında ne yemeniz gerektiğine ve nelerden kaçınmanız gerektiğine dikkat etmek çok önemlidir. Çünkü beslenme yanlışları ölüme kadar varabilen ciddi sağlık sorunlarına neden olabilir. Birçok insan komplikasyonlar ortaya çıkana kadar diyabeti olduğunun farkına bile varmaz. Vücutlarında etki bırakan farklı yiyecek ve içecekleri tüketirler. Gıdaların bazıları zararsızdır. Ancak bazıları kanda glikoz birikmesine neden olur ve kandaki şeker miktarını artırır. Diyabet geliştirme riskiniz varsa veya zaten büyük ölçüde diyabetiniz varsa beslenmeniz iyileşmenizde büyük rol oynar. Yeterli ve dengeli bir diyet izleyin. Bu, diyabet gibi hastalıklarla savaşmanızı kolaylaştıracaktır. Diyabet iki tipte gelişir. Tip bir diyabet esas olarak pankreasın insülin üretemediği durumdur. Tip iki diyabet ise şeker hastalığının en yaygın türüdür. Yetişkinlerde aşırı kilo, yüksek kolesterol ve trigliserit seviyeleri, yüksek tansiyon veya genetik nedeniyle oluşur. Bir diğer diyabet tipi ise gestasyonel diyabettir. Gebeliğin sonlarına doğru ortaya çıkan ve doğumdan sonra hızla kaybolan geçici bir diyabet türüdür. Şeker hastaları için on iki sağlıklı yiyecek. Diyabetin kontrol altına alınması veya önlenmesi şeker içeren tüm besinlerden vazgeçmek anlamına gelmez. Aksine enerji seviyenizi maksimuma çıkaracak ve ruh halinizi iyileştirecek lezzetli ve dengeli bir diyete yönelmek gerekir. Kek ve çikolata ihtiyacını tamamen göz ardı etmemeli ve hiç şeker içermeyen bir hayatı kabul etmemelisiniz. Diyetinizin ana hatlarını düzeltin ve kalori alımınızı azaltın. Bu videomuzda şeker hastaları için on iki sağlıklı yiyeceği sizlere anlatıyoruz. bir. Fasulye. Fasulye, tokluk hissine yardımcı olan, kan şekerini dengeleyen ve hatta kolesterolü düşüren diyet lifi bakımından zengin bir besindir. İyi bir kalsiyum kaynağıdır ve vücut yağını yakmaya da yardımcı olur. Fasulye ayrıca mükemmel bir protein kaynağıdır. Kırmızı et gibi yüksek protein kaynaklarının aksine fasulyenin doymuş yağ oranı düşüktür. Ve bu da kalp hastalığı riskini artırmadan protein alabileceğiniz anlamına gelir. iki. Somon. Somon, kalp hastalıkları riskini azaltan, kilo vermeye yardımcı olan ve vücut içi iltihaplanmayı azaltan sağlıklı yağlar olan omega üç yağ asitleri açısından zengindir. Somon ayrıca en iyi D vitamini kaynaklarından biridir.
üç. Arpa. Muhtemelen yemediğiniz en sağlıklı tahıllardan biri olan arpa, beta-glukan adı verilen bir tür çözünür lif açısından zengindir. Araştırmalar, beta-glukanın vücudun onu emme yeteneğini engelleyerek toplam ve L D L kolesterolü düşürebileceğini gösteriyor. Günde sadece üç gram yemek kolesterolü yüzde on oranında düşürebilir. İçeriğindeki büyük miktardaki lif sayesinde arpa kan şekerini dengelemeye de yardımcı olacaktır. dört. Orman meyveleri. Meyveler doğal şekerlerdir. Ancak tatlılardan farklı olarak lif ve polifenol adı verilen antioksidanlar açısından zengindirler. Böğürtlen, yaban mersini, çilek, kızılcık ve ahududu gibi orman meyveleri bol miktarda lif ve antioksidan içerir. Bu antioksidanlar kalp sağlığını iyileştirir, tansiyonu dengeler ve iyi kolesterolde artış sağlar. beş. Koyu yeşil yapraklı sebzeler. Karalahana, roka, maydanoz ve pazı gibi koyu yeşil yapraklı sebzeler oldukça sağlıklıdır. Hepsi mükemmel lif kaynaklarıdır ve bol miktarda kalsiyum içerirler. Yeşil sebzeler içerdikleri folatlar sayesinde kalp sağlığı için de iyidir. Folat, kalp hastalığı riskini artırabilen bir amino asit olan homosistein düzeylerini düşürür. Araştırmalar günde dört yüz mikrogram folat tüketiminin homosistein düzeyini büyük ölçüde düşürebildiğini gösteriyor. altı. Keten tohumu. Keten vücudun omega üç yağ asitleri olan E P A ve D H A'ya iyi bir A L A kaynağıdır. Ayrıca büyük miktarda lif içerir. Çalışmalar artan A L A alımı ile kalp hastalığı ve kalp krizi riskinin azaldığını gösteriyor. Keten, kolesterol ve kan şekerini düşürmeye de yardımcı olur. yedi. Süt ürünleri. Süt, peynir ve yoğurt gibi süt ürünlerinden daha iyi bir kalsiyum ve D vitamini kaynağı bulamazsınız. Çalışmalar günde bin iki yüz miligramdan fazla kalsiyum ve sekiz yüz I U'dan fazla D vitamini tüketenlerin daha az kalsiyum ve D vitamini tüketenlere göre diyabet geliştirme risklerinin yüzde otuz üç daha az olduğunu gösteriyor. Bazı öğünlerde meyve suyu yerine süt için. Atıştırmalık veya tatlı olarak yoğurt veya peynir yiyin. sekiz. Ton balığı. Omega üç yağ asitleri ve D vitamini açısından zengin başka bir sağlıklı balık da ton balığıdır. Ancak ton balığı yüksek dozlarda nörolojik sorunlara neden olabilen bir bileşik olan civa içerebilir. Güvende olmak için ton balığı alımınızı haftada üç yüz elli gram ile sınırlayın.
dokuz. Yulaf. Yulaf da lif bakımından zengindir ve bu nedenle şeker hastaları için mükemmel bir besindir. Araştırmalar yulafın kötü kolesterolü düşürebileceğini ve insülin direncini iyileştirebileceğini gösteriyor. Yulafın içerdiği tüm çözünür lifler vücudun karbonhidratları parçalama ve emme hızını yavaşlatır. Bu da kan şekeri seviyesinin sabit kalmasını sağlar. on. Mercimek. Fasulye gibi mercimek de gerçek bir lif kaynağıdır. Bir kase pişmiş mercimek on altı gram lif içerir ve üç yüz altmış mikrograma yakın folat sağlar. Mercimek ayrıca iyi bir protein kaynağıdır ve bir dizi vitamin ve mineral içerir. on bir. Ceviz. Cevizler iyi bir lif artı ve alfa linoleik asit kaynağıdır. Ancak çok fazla kalori içerdiklerinden kilonuzu izliyorsanız alımınıza dikkat edin. Atıştırmalık olarak yiyebilir veya en sevdiğiniz salatalara veya tariflere ekleyebilirsiniz. on iki. Bitter çikolata. Flavonoid antioksidanlar açısından zengin olan bitter çikolatalar kötü kolesterolünüzü düşürmeye ve iyi kolesterolü yükseltmeye yardımcı olur. Bitter çikolata ayrıca tansiyonun düşmesine de yardımcı olabilir. Ancak en az yüzde yetmiş kakao içeren bitter çikolatalar tercih edilmelidir.
Videolarımızı beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Sağlıklı günler.